Selamlar millet. Bugün sizlerle kontrabas yapmayı öğreneceğiz. Ben biliyorum zaten. Evet. Şimdi ilk önce Google Play'e girin. Tamam mı? Buradan Google Play'e giriyorsunuz. Google Play'in neredeyse oradan giriyorsunuz. Buraya kontrabas yazın. Arama tonunu kontrabas yazıyorsunuz. Hiçbiri değil. Buradan kontrabas stickers'ı yüklüyorsunuz. Yükle, yükle, yükleniyor. Ondan sonra giriyorsunuz. Girip istediğiniz şey yapıyorsunuz. Evet. Şimdi bakın. Mesela ben buradan göstereceğim size bir tane. Mesela ben Türkiye yapmak istiyorum. Aşağıdan Türkiye'yi seçiyorum. Gözünü de seçeceğim. Göz, göz, göz. Gözü seçtim. Tamam, bekleyin. Kır alacağız. Tamam, bu kadar. Görüşürüz.